Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Winner Roleplay'de bugün Winner Roleplay'i tanıtacağız. Yanımızda üç yetkililer var. Önce hepinizin çok sevdiği bir şey belirtmek istiyorum. Arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi arkamızda duran Ford Mustang'i size vereceğiz arkadaşlar. Çekilişe katılmanız için kanalıma abone olup ee, açıklama kısmında sunucunun Discord adresi var. Oraya, oraya geliyorsunuz ve çekilişler kanalına ee, orada I C isminizi yazıyorsunuz. Ee, yaklaşık bir hafta içinde, yani tam bir hafta değil ama bir hafta içinde açıklanır.
Ee, arkadaşlar sunucumuz hard. Ee, şey, ekonomi hard arkadaşlar. Ee, yeni sistemlerimiz var.
Hı hı.
Ee, sunucumuz sesli. Kaan.
Hı. Efendim.
Şunu yazsana kanka.
Aynen, tamam. Slash H D yazıyoruz. Bu a, e, şey sistemi bayağı iyi olanlar için çok iyi cidden. E, <clears throat> kötü olanlar da yazabilir ama bayağı bir idare etmesi gerekir ama çok güzel.
Ee, kötü e, arkadaşlar kötü olanlar F dokuzu kullanabilir.
Aynen.
F dokuza bas.
Evet, F dokuza basıyoruz. Burada görmüş olduğunuz gibi seç diyor. Burada her şey var. Sıradan yapalım. Uf. Normal.
Arkadaşlar
Devam et, kahverengi. Çok güzel şeyler var. Normal. Bunların hepsini normale çekelim mesela. Normal. Kaydet diyelim. Evet. F P S arttırabiliriz.
F dört bas. F dört bas.
F dörde basıyorum. Burada görmüş olduğunuz gibi animasyonlar var. G T A beşe iki kere tıkladım. F dörde basıp kapattım. Görmüş olduğunuz gibi daha hızlı koşuyorsunuz arkadaşlar. İ G S'ye geldiğimizde çok hoş bir görüntü bizi karşılıyor. Bu şekilde, interiyorsuz bir şekilde. Auto bir attık. Görmüş olduğunuz gibi kenevir mesleğindeyiz arkadaşlar. Her hepinizin de çok sevdiği bir meslek. Buraya geliyoruz. Slash kenevir topla diyoruz. Ve yaklaşık e, kenevir toplamaya başladınız diyor. Yaklaşık bir dakika falan sürüyor bu kenevir mesleği.
Ee, onun sebebi de arkadaşlar stok, bazı bazı kişiler stok yapıyor arkadaşlar, onu durdurmak için.
arkadaşlar bir de
Evet, bayağı güzel bir düşünce olmuş. F birde e, sunucuya girdiğinizde F birden tüm kuralları öğrenebilirsiniz. Rol bilginiz yoksa burada rolleri öğrenebilirsiniz. Eğer hala aynı anlamadıysanız F ikiden rapor atıp e, rehber çağırıp rol dersi alabilirsiniz. F beşte adminler için bu şekilde rapor paneli güzel olmuş. Evet arkadaşlar, kenevirimizi topladık. Bu arada çoğu sunucuda olmayan bir şey göstereceğim. Keneviri burada gösteriyor. Normalde bazı sunucularda göstermiyor. Orada sol üstte falan yok şu kadar şu kadar topladınız diye gösteriyor. Şimdi slash go. Hı.
Hı. Geldik kenevir iş-, işleme kısmına arkadaşlar. Arka tarafa geçiyoruz değil mi? Slash kenevir.
Fark etmez.
Tamam, o zaman buraya geçelim. Kenevir işleme. Dur, yanlış yazmışım. Kenevir işleme. Hı, yazdık. Burada kısa bekliyoruz. Ee, o kadar da uzun değil. Bekleyelim. Evet arkadaşlar, şimdi aracımıza bindik. Binelim. F on bire bastık. Gitmek isteyeceğimiz yer neresi? Burası. Görmüş olduğunuz gibi G T A beşteki gibi. Allah. Ee, arkadaşlar devam ediyoruz. Ee, dediğim gibi mesela şuraya mı gideceğiniz? Buraya şey yapıyorsunuz. Sonra aracı çalıştırıp gidiyorsunuz arkadaşlar. Bayağı güzel bir sistem bu. Araçta indiğinizde bile gösteriyor yani. Sağ tık yapıp kapatabilirsiniz.
Ee, arkadaşlar arabanın üstünde şey yansımamız çıkıyor.
Evet, e, araba gerçekçi olmuş bayağı arkadaşlar. E, yan, yansıma özelliği var gerçek hayattaki gibi. Şimdi geldik buraya. Slash kara para sat diyoruz. Kara pa, kara para sat. Burada bekliyoruz. G T A beşteki gibi kara parayı satmasını bekliyoruz. Evet.
Arkadaşlar bir de şunu söyleyeyim. Sunucuda bir sürü modlu araba falan var. Ee, fakir galeride, galeride falan, normal galeride bir sürü arabamız var.
Evet. Evet.
otuzdan fazla modlu arabamız var ama hiçbir F P S düşürmüyor, rahat olabilirsiniz.
Evet. Evet arkadaşlar.
Ee, arkadaşlar şu an ben H D'de oldu, olduğumda bile kırk F P S alıyorum.
Evet, evet. Bayağı güzel bir sunucu cidden. Şimdi aynen aynen.
Kanka maplere geçelim.
Go to Play I G S atıyorum arkadaşlar. Size şimdi hafif hafif bir mapleri tanıtalım. Burada motor galerisinde arkadaşlar çok güzel bir map var. Ee,
Heh.
geldik ee, Donate map arkadaşlar. Burası bizden gelenler, yani KaanS'tan gelenlere özel. Bayağı bir indirim yapılıyor cidden. Bu da sizin için güzel.
Normalde burası iki yüz lira arkadaşlar.
Evet.
Gel içine kanka.
Bir dakika, şuraya bir tanıtayım. Burada çok güzel bir şekilde box rolleri yaparsınız. Onu bunu yaparsınız. İstediğiniz her şeyi yaparsınız arkadaşlar.
Kanka şu odaya girelim gel.
Hı hı. Tamam, slash go to tekrardan atalım.
Gel gel.
Hı.
Geç şimdi gel, bekle. Şimdi gel.
Şimdi geldim.
Heh.
Heh, aynen. Burası da çok güzel bir oda.
Gel içine gel lan. Heh.
Ha, şu şekilde düşün.
Arkadaşlar burayı
Adam kaçırdınız mesela arkadaşlar. Adam buraya oturtursunuz. Adam buraya oturur abi.
e, arkadaşlar burası burayı
Siz adamı döversiniz.
Burası ayrı bir detay arkadaşlar.
gördünüz mü?
Buraya geldiğinizde görmüş olduğunuz gibi çöp mesleğinin oralarda bir çalışma bulunuyor arkadaşlar. Burada da çalışma rolleri yapılabilir cidden. Bayağı güzel.
Go to, go to.
Slash go to Uğur.
Gel.
Evet, e, burada çok güzel bir map bizi karşılıyor arkadaşlar. Burası Baron map'i duyduğuma göre. Burada da çok güzel modlu araçlarımızı veya donate araçlarımızı tanıtmak istemişler.
Of.
Çok güzel arkadaşlar bayağı. Görmüş olduğunuz gibi Cadillac olsun, o olsun, bu olsun.
Kanka slash markette yaz bak, orada bir sürü mod araba falan.
Aynen aynen, onları gösterdim zaten.
Ha, gösterdin mi?
Ee, şimdi bir dakika kanka.
Hı hı.
Şöyle şuraya gidelim.
Slash go toplayıcı I G S.
Aa.
I G S diyoruz.
Kanka
Hı. I G S tarafına geldiğimizde çok güzel bir çete map'i bulunuyor. Burada Rolls olarak spor yaparsınız, kıyafetlerinizi asarsınız, toplantı yaparsınız, üstü toplantı yaparsınız. Çok güzel roller oluyor cidden. Ee, burası da çok güzel bir map. Bayağı güzel olmuş yani.
gel e, kanka gel arkasına bakalım gel.
Hı. Tamam. Arkası da bayağı güzel. Yani map'ler aşırı güzel olmuş arkadaşlar. Meslekler olsun. Evet. Ee, bana go olanabilirsiniz arkadaşlar. Burası da çok güzel bir parti map'i.
Geleyim.
Ee, burada parti rolleri ilerleyen zamanlarda olacaktır. Burası da böyle restoran map'i. Par-, araç park yeri falan. Burası da mekanik yeri arkadaşlar. Mekanik rolleri için çok güzel bir yer.
Kanka hastaneye
Evet arkadaşlar, burası da çok güzel bir donate map. Buradaki tüm donate map'ler benden gelenlere özel arkadaşlar.
Kanka buradaki donate yer de aslında böyle e, nasıl diyeyim, garaj gibi bir yer aslında.
Hı hı. Hı hı. Evet. Buradan geçtiğimizde güzel bir Türk bayrağı yapmışlar. Çok güzel olmuş o da yani. Görünce.
modifiyeci.
Bu arada arkadaşlar, e, sunucudaki ateş falan bile bayağı gerçekçi olmuş cidden arkadaşlar. Baksanıza ateş falan çok gerçekçi. Dumanlar olsun, onlar olsun, bunlar olsun.
O,
Evet arkadaşlar, ya uğraştık onlar için falan çok.
Hı hı.
o, arkadaşlar e, T slash H D'de çok daha da değişiyor.
Bayağı uğraşıyor. Hı hı. Hı hı. Ee, geldik arkadaşlar mekanik sistemine, G T A beşteki mekanik sistemine. Şimdi böyle bir bakalım. Performans diyelim. Donate'lere çok bir şey yapılmıyor aslında ama biz yine de bir yapalım. Evet. Görmüş olduğunuz gibi altın paketi yaptık. Nitro ekleyelim bir tane. Onu da ekledik abi. Fren. Freni de güçlendirelim. Aynen güçlendirdik. Ağırlığı da azaltalım abi. Evet. Tamam, bence bu kadar şimdilik yeterli. Frenlere bir bakalım. Aynen bayağı azalmış bu arada. Dur. Çok güzel olmuş ya.
Ya arkadaşlar görsel olsun diye değil. E, hepsi çalışıyor.
Evet. Yani yok H U D'u beğenmedim mi dersiniz? H U D'u değiştirirler arkadaşlar sizin için. Yok onu beğenmedim, bunu beğenmedim. Ama cidden F on bir bayağı güzel olmuş.
Bura nasıl?
Burası da güzel bir map. Çok güzel. Burası da donate değil mi? Aynen.
Aynen.
Çok güzel bir map arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Her yerde objeler var, bunlar var, bunlar var. Tam zengin, tam zengin malikanesi olmuş.
Aynen.
Ya zaten senden gelenlere indirim yapıyoruz bayağı.
Evet, geldik bu donate map'imize arkadaşlar. Burası da çok güzel bir yer. Tam Vinewood yazısının yanında. Cidden donate map'ler öyle sıradan değil.
Aynen.
Yani uğraşılmış, obje de eklenmiş. Sizden ek olarak bir obje fiyatı falan istemiyorlar.
İstemiyoruz arkadaşlar.
Hı hı. Evet. Burası da güzel bir yer arkadaşlar. Burayı da satın alabilirsiniz. Ama burası böyle mahalle gibi düşünün. Mahalle sizin arkadaşlar.
Ee, arkadaşlar bu arada ee, sadece lider baronumuz ve kartelimiz dolu.
Evet.
Diğerlerinin hepsi boş. İşte Grove olsun.
Evet, çeteler, aynen aynen.
Aynen.
Çeteler olsun, onlar bunlar olsun. Hepsi boş arkadaşlar. Gelip siz de halledebilirsiniz. Burada da aynı zamanda çim biçme mesleğimiz var. Ee, çok güzel meslekler var, sistemler var. Bence bu sunucuda gelin oynayın arkadaşlar. Binco'nun orayı bile değiştirmişler. Nike falan eklemişler. Taraflarında böyle güzel bir map var. Burası neresi? Burası da basketbol yeri. Top bile var. Top oynanılıyor mu? Aynen. Topla bile oynanılıyor yani. Interiyorsuz. Güzel olmuş ya. Çok güzel mapler var cidden. Olmuş cidden.
Ee, arkadaşlar burası buraya falan para istemiyoruz.
Evet.
Sıfır para. Ee, sadece e, artı on birliğe veriyoruz burayı. Ee, o da zaten şey e, liderliğine geçecek zaten.
Evet art. Evet. Bayağı güzel yani cidden arkadaşlar. Her yani parası olanları da düşünmüşler, olmayanları da. Yani donate market falan ucuz bayağı. Sistemde olsa F P S'i de düşünmüşler. Burada da aynı zamanda pizza mesleği var. Ben size ekmek mesleğini gösterecektim. Ekmek mesleğinin yeri de burası. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel olmuş cidden burası da. Slash ekmek basla yazarak mesleğe başla-, başlayabilirsiniz aynı zamanda. Burası da çok güzel bir çete map'i arkadaşlar. Ee, her isteyen yani gelin arkadaşlar buraya. Çok güzel bir şekilde rolünüzü çevirin. Ki bu mapler çoğu yerde yok. Yani adamlar uğraşmış, sizin için maplerini yapmışlar. Onları bunları yapmışlar. Uğraşmışlar yani. Gelelim otobüs mesleğine. Otobüs, otobüs mesleği değil, minibüs mesleği olmuş. Bayağı güzel uğraşmışlar yani. Ee, diyelim ki siz şu mesleği mi beğenmediniz? Abi şu çok mu F P S düşürüyor? Sizi düşünürler, kaldırırlar. Yani yok kardeşim öyle yapacağız böyle yapacağız diye siz zorlama yok. Siz beğenmediğiniz sistemi kaldırırlar, sizin beğendiğinizi eklerler. Yani sizi...
Evet, e, şey arkadaşlar Discord'da bir oda açacağım.
Hı hı.
E, oraya istek splitleri ya da e, istemeyen splitleri siz yazacaksınız arkadaşlar.
Hı hı.
Ben onları kaldıracağım, indireceğim.
Evet.
Arkadaşlar hastaneye geldiğimizde burası da bayağı güzel cidden. Ee, ambulanslar da F P S düşürmüyor aynı zamanda.
Bu arada zaten hepsi hepsinin alımları ak- aktif.
Evet. Evet.
Goto, Goto.
Interiors bayağı güzel. Sizler düşünmüşler. Evet, geldik Donate galeri kısmına. Bu kısma gelip donate'lere bakabilirsiniz arkadaşlar. A, I C mi satılıyor burada? Yok.
Fa- fark etmiyor ya. Bazen on beş on beş milyona da var.
Aynen. Aynen.
on beş liraya da var.
Evet. I C ve O O C karışık arkadaşlar. Ama donate galeri kesin yani.
Aynen. İşte onun yanına gel kanka.
Yani bazı donate'ler. Evet. Burası da çok güzel bir arkadaşlar.
Birlik yeri.
Evet. Ee, burası da birlik yeri. Başka tanıtacak meslek yoksa o zaman, yani sistem yoksa bitirelim videoyu.
Şey son konuşmayı da yapayım da.
Tamam.
Ee, arkadaşlar bu arada e, sunucuya mapper'lık ve rehber e, rehber arkadaşlarımız lazım.
Evet.
Şey, şey Discord'umuz zaten açıklamada olacak arkadaşlar.
Evet.
Ee, şey oradan ba- şey oradan şey oradan bana ulaşabilirsiniz.
Hı hı.
Şöyle script kodlayabilen iyi scripter'lar falan beni bulsun arkadaşlar.
Evet. Evet arkadaşlar. Sunucuya bayağı emek verilmiş ama birazcık daha şeye ihtiyaç duyuyorlar. Yani yapılacak şey kalmamış ama adamlar hala yapmak istiyorlar ve videoda da size zaten bunu belirtiyorlar. Yani,
Aynen, sırf e, F P S düşmesin diye on beş arabayı sildik.
hı hı, evet, bayağı bir araba silmişler. Burada da güzel bir map var aynı zamanda. Yani her yer map. Oraya gidin map, buraya gidin map, şuraya gidin map. Her yerde map var. Çok güzel mapler var ve kendileri yapmamışlar. Yani şu şekilde kendileri gidip onu bunu yükleyip yapmamışlar. Kendi uğraşlarıyla yapma, yapmışlar tamamen. O zaman arkadaşlar sunucu gayet güzel. Hafiften biz videonun sonuna gelelim. Ee, sunucunun tüm bilgileri açıklama kısmında var. Sunucuya hepinizi bekliyorum.
Go.
Ee, kendinize iyi bakın. Ee, hoşça kalın. Görüşürüz.
İyi günler arkadaşlar.